Sektörler dışarıdan ithal ettikleri çaylar çok cüzi, dediğiniz gibi birçok hastalıklar içeren, hakikaten zararlı, yani içilmesinde zararlı olan.
Evet.
Fakat bunu oradan ucuza elde edip kendi çayla karma yapıp bunu da piyasaya sürmesi.
Tabii.
Yani madem oradan ithal ettin, ithal hakkın vardır. Ya o zaman o ülkenin adı yazılsın, o ülkenin çay adı altında ticaretini yap.
Evet. Evet.
Kimse sana şey mi?
Patentini koy, adını da de ki X çaydır.
Evet.
Ben de bileyim ki bu Sri Lanka'nın çayıdır.
Evet. Hatta orada kalitesi de budur de, şey budur, özellikleri budur de, fiyatı da budur.
Gidip budur. Bir, tabii, evet. 10 dolara da fiyat koy üzerine 10 milyon lira, 20 milyon da 30 milyon da koy, ben gidip onu alayım. Ama bak, bu kolibasil meselesini kaldırdılar ya bir gıda kodeksiyle ilgili Tarım Bakanlığı'nda 1. ayda 2010'un. Biz onu gördüğümüz zaman hemen projeyi anladık. Dedik ki çay şu anda depolar ilk defa yoğun bir program oldu televizyonlarda. Kaçakla ilgili çok şeyler söylendi. Gümrük kapılar öyle veya böyle ablukaya alındı.
Evet.
Çaylar kaçak o kadar giremedi. Özel sektör ilk defa tarihinde 2010 yılı içerisinde stoklar verdi. İlk defa. Yani 2009'dan kalan çaylar. Bir baktık hemen akabinde bunu tespit ettiler. Anında hemen kolibasil değeri kaldırıldı. Gittim İhtisas Gümrüğü'ne, bir baktım ki harıl harıl şey çayı geliyor. İran çayı. İran çayı da nasıl bir şey biliyor musun Orhan Bey? İran çayına diyor ki adam, İran hükümeti İran'daki vatandaşına, sen ihraç ettiğin kadar ben sana Sri Lanka'dan, Hindistan'dan sıfır gümrüksüz ithal hakkı veriyorum. Ne kadar ihraç edersen o kadar ithal edebilirsin. İthal ettiği çayı kendi insanına içiriyor, kendi ürettiği çayı bizim gibi ülkelere ihraç ediyor. Niye? Kendi yok, o da kendi
Halbuki onlar bizim de ihtiyacımız yok. Zaten bizim kendi tüketimimize dünyanın en kaliteli çayını biz kendimiz içirebileceğiz.
evet içirebileceğiz. Aynı zamanda o çay içilecek bir çay değil. Kendi vatandaşına içirmiyor onu zaten. 80 sent. Yola treni buraya. Bizim işi alıp ne yapıyor şimdi? Burası da önemli. Rize'de de bu işi yapan firmaların olduğu konusunda çok ciddi iddialar, söylentiler var. Duyumlar geliyor falan, fabrikanın kapısına 4 kamyon geldi, filan fabrikanın kapısına 5 kamyon geldi gibi. Bunlar da alıyorlar bu çayı Orhan Bey. Şimdi adam gidiyor marketin rafından bir bakıyor, diyor ki 10 milyon liraya Çaykur, 4 milyon liraya X firması. Hemen gidiyor o 4 milyon lirayı alıyor. Ha bu işte o 4 milyon lira çayın içerisinde. Yani fiyatı ucuz ama kanserojen ağırlığı olan kimyasal, yani evet kimyasal ağırlığı ağır olan çayları koyup fiyatı düşürüyorlar.
Belki de maliyeti 1 milyondu, 1,5 milyondu, orada 4 milyon yapmış. Hı.
Burada da insanımız, kim denetleyecek bunu? Tarım Bakanlığı, Gıda Kodeksi, Sağlık Bakanlığı, Gıda Birimi çıkacak bu konularla ilgili diyecek ki o raftaki çaylar alacak, yabancı menşeli çaylar bunun içerisinde varsa Diyecek ki sen hangi kanuna, hangi maddeye göre bu çayın içerisine yabancı çay, menşeli çayı karıştırıyorsun? Alırsın yabancı menşeli çayı, koyarsın şeyin içerisine, poşetin içerisine. Dersin ki bu Hindistan'ın Darjeeling veya Assam çayıdır. Bu çaylar şu kalitededir. 10 dolardır, 20 dolardır fiyatını satarsın. Millet de bilir ki evet ben gittim yabancı menşeli çay aldım, yabancı çay içiyorum.
Bu ucuz çay da bu çaydır.
Bu da ucuz çay da budur, bu pahalı çay da budur.
Evet. Evet.
Şimdi gidersin Urfa'da, Mardin'de, Güneydoğu'nun birçok illerinde, İstanbul'larda bile kaçak çay bulunur diyor.
Evet.
Ya böyle bir uygulama nasıl olur?
Hem de öyle diyor ama süper kaçak çay diyor. Bunu da çok net.
Yani de süper, yani nasıl böyle bir şey olabilir?
<laughs>
Yani şimdi burada bir sigara kaçakçısını yakalıyorsunuz.
Evet.
Ne bileyim herhangi bir eşyanın kaçakçısını, herhangi bir ürünün kaçakçısını yakalıyorsunuz. Üzerlerine bir cezai müeyyide uyguluyorsunuz. Ama İstanbul'da, bir başka illerde süper kaçak çay diye torba çay koyulmuş dükkanın önüne. Buna karşı bir,
Sanki bütün çayların üzerinde çok önemli bir çay. Çok kaliteli bir çay gibi böyle bir şey de yazıyorlar.
evet, bununla ilgili sayın vekillerimizin mecliste niye bir yasal düzenlemeniz yok? Orada insanımız var. Burası da Türkiye Cumhuriyeti. Bu ürün de bizim ürünümüz. Dolayısıyla Güneydoğu insanımızın damak zevkine uygun bir çayı Çaykur yapabilir.
Evet.
Ona yakın bir damak zevkine uygun bir çay yapabilir. Orada da bizim insanımız bir kilo çay satamıyoruz orada. Dışarıdan çaylar geliyor. Dolayısıyla bunların ortaya koyulmak suretiyle Orhan Bey, konuşulan şeyler, kanunlar, maddeler konuşuldu son zamanlarda. Ya o konuşulanların hiçbir tanesinin Rize ile çay mustahsiliyle ilgisi yok. Çay üreticisiyle hiç, onun içinde insan yok. Var olan insan kapital sermayedir veya küresel programdır. O programın içindeki program odur. Dolayısıyla o programı kıracak, o programı değiştirecek, o programa karşı program koyacak. Sizin adınıza, Rize adına, çay mustahsili adına, yani Fındıklı'dan, Artvin'den efendim Tirebolu'ya kadar bu işi seslendirebilecek donanımı, bilgisi olabilen birilerine mecliste ihtiyaç var. Bunun ben olduğumu ben söylüyorum. Başka arkadaşımız da varsa, bu da ben de bu işi bu şekilde bugüne kadar yaptım, bundan sonra da yaparım diyebilen arkadaşımız varsa, ondan da buyursun oturalım, konuşalım, tartışalım, mutlu olurum.
Bu da çıksın ben de bu işi <laughs> sahipleniyorum desin.
Çünkü mecliste bu işi 3, 2, 5 Trabzon'dan, Artvin'den seslendirmek çok daha da sağlıklı olur. Onun için ben hemşerilerimizin siyaset gözetmeksizin, parti farklı anlayışlar olmamaksızın bu işte bizi tercih edeceğini düşünüyorum. Onun için de buradayım, adayım diyorum.
Evet. Gelelim çok kısa birkaç dakikamız var arkadaşlar uyarıyor. Şimdi bu şehir yapılanması devam ediyor.
Sizler de bu şehirde yaşıyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz yerel yönetimleri? Gittiğiniz yerlere de belki İkizdere'ye gittiniz, belki birçok yerlere gittiniz ama elbette ki oradaki arkadaşlar iyi niyetle çalışıyor. Gücüne göre, emeğine göre ortaya koyduğu eserler ortada belli. Gözle görülüyor zaten yapılanlar.
Evet.
Biz sadece ilimizi değerlendirelim istiyorum. Nasıl buluyorsunuz?
Şimdi biz tabii ilçemizi geziyoruz, illerimizi, ilimizi de geziyoruz.
Tepkiler var mı?
Belediyede tabii bir belediyecilik anlayış var. Hepsi de bizim arkadaşımız. En son İkizdere'de iyi niyetli, samimi, temiz insanım.
Mutlaka, mutlaka. Hepsi, ben dediğim gibi hepsi iyi niyetle, iyi mücadele veriyorlar. Doğru. Hı hı.
Rize'nin insanı güzel insandır. Türk milleti, milletler camiasında büyük bir millettir. Onurlu, şerefli bir millettir. Bütün siyasi partilerin temsilcileriyle, bütün kurum, kuruluşların içinde olduğu insanlarımızla birlikte şahsiyetli, ilkeli bir millettir. Yüce bir millettir. Tabii Rize'de bunların içerisinde ayrı bir güzelliği olan bir yapıya sahip. Farklı partilerden olabiliriz. Hepsi sıcak bir şey. Geçen hafta İkizdere'de işte belediyemizi ziyaret ettik. Orada Hasan Bey'i ziyaret ettik. Benim abi dedim, saygı duydum, hürmet ettim, değer verdiğim AKP'de siyaset yapan bir büyüğümüz.
Değerli arkadaşlar, evet.
Ama o İkizdere'yi de gördüm. Tabii ki gayretleri var, çalışmaları var. Eksileri de var. Şimdi Rize merkezde de Halil Bey dostumuz, arkadaşımız, oturup sohbet ettiğimiz. Rize'de CHP'le de böyleyiz. Bütün siyasilerle böyleyiz. Kimseyle böyle karşılıklı şeyimiz yok, çatışmamız falan yok. Ama şimdi bir bakıyorum şu şehirde dolaşıyorum. Şu son şeyler yapılıyor yerde, Atatürk Caddesi'nde, Cumhuriyet Caddesi'nde, yarın işte Deniz Caddesi'nde falan.
Şimdi Cumhuriyet Caddesi.
Şimdi diyorum ki ya orada Rize'nin trafik sorunu biliyoruz. Yani arabalar işte parkomat duruşu var, orada işte geliyor arabalar park ediyor. Onların yanında diğer taraftan arabalar şehrin trafiğinin akışını sağlıyor falan. Diyorum ki şimdi banketleri büyüttünüz. Yaya banketlerini. Sağlı sollu. Ortaya o kadar bir yer kaldı ki iki tane arabanın yandan yana gitmesi zorlaştı artık. Bir de bir araba vatandaş orada bir lokantanın önünde veya bir resimci fotoğrafçının önünde veya bir konfeksiyonun önünde durduğu zaman oradan çok ciddi anlamda trafik akışında sıkıntı olacak. Bu kararları verirken yani böyle yapıyorlar. Bu kararları trafik il komisyonundan beraber mi aldınız? Bu işin içinde emniyet var mı bilmiyorum. Kimden aldınız bu kararları ya?
Mutlaka var tabii yani orada.
Varsa bile yani bu emniyet buna nasıl onay verebilir?
Hı hı.
Yani sokakta trafik polisi görmek mümkün değil. Yani eskiden 10 tane, 20 tane, 30 tane polis görüyorduk. Bu yeni yasal düzenlemeye göre galiba bu belediye devredildi. Bundan dolayı da ki trafik çok fazla görmüyoruz. Peki şimdi nasıl trafik akışını sağlayacaksınız? Eminönü'nde bir trafik var Orhan Bey, gittiğin zaman görüyorsun. Oraya gittiğim zaman ben nereden kaçsak da nasıl girmesi o trafiğe, yandan işte sahilden mi gitsek, üstten mi gitsek falan diye düşünüyoruz. Şimdi burası Eminönü trafiğini geçse, bu haliyle beraber Rizeli tahmin ediyorum şöyle bir şey çıkacak Rizeli'nin karşısına, Rize'de yaşayan insanların karşısına. Arabanıza binmeyin, Portakallık Mahallesi'nden, Müftü Mahallesi'nden, İslampaşa'dan, Fener'den veyahut da benim minibüse arabalarınızı şehre sokmayın.
Oradan yürüyerek gelip çarşıya.
Yoksa şehirde arabalarınızdan gelirseniz şehirde adım atmak mümkün değil. Peki bunu atabilecek ne lazımdı? Bir Güney Yolu projemiz vardı. Şimdi ya böyle bir şey var şimdi burada bir şey tabii insanlar üzülüyor. Güney Yolu projesiyle ilgili çıktılar, konuştular. Son bir senedir hiç konuşmuyorlar. Şimdi konuştukları da seçimlik. Seçim başları işte belediyenin bu hizmetleri de biraz ona paralel. Dolayısıyla seçimlik mesele. Güney Yolu projesi de kalktı. Niye kalktı? Son bir konuşma yapmışlardı bundan epey zaman evvel. Çok masraflıymış. İyi de biz bu şehirde yaşıyoruz. Siz bu şehirden seçildiniz. Masraflıysa falan. Yan Trabzon'a bakıyorum. Kimse masrafa bakmıyor.
Bir başlansın da sonrasında bitecekti 3 yılda da biter 5 yılda, evet.
İkinci, ne yani? İkinci Tancat, evet. 5 yılda neyse ikinci Tancat yolunu yapacak adam, siz hala da Rize'ye bir Tancat koyamadınız.
Evet.
Onun sonra Başbakan Rizeli falan.
Bu konuları inşallah önümüzdeki programlarda yine sizin mutlaka seçim vaatleriniz arasında yer alacak.
Evet.
Bunları konuşacağız. Ben size çok teşekkür ediyorum Sayın
Ben teşekkür ediyorum Orhan Bey bana böyle bir imkan verdiğiniz için.
Başkanım. Evet.
Önümüzdeki süre içerisinde projelerimizle birlikte Rize'deki düşüncelerimizde neler yapacağız, neler edeceğiz bunları da gene tabii özellikle Çay Televizyonu aracılığıyla Rize'deki, Türkiye'deki seçmenlerimize, insanımıza, kamuoyuna düşüncelerimizi aktaracağız. Ben çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan verdiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
İnsanımıza da hayırlı sabahlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.